İki saatlik yemek yapma maratonunda Dudu Duygu Hanım mutfağı da haliyle birazcık dağıtıyor. Bakalım on beş dakikada bu mutfağı temizleyebilecek mi? Hep birlikte göreceğiz sayın seyirciler.
Temizlikte çok iyiyimdir. Elim çok çabuktur. Asla benden hızlı temizlik yapan birini tanımıyorum.
Malzemelerimizi şöyle bırakalım baş köşeye. Ablacığım işin gerçeği bu mutfağı gerçekten on beş dakikada iyi temizlersen güzel bir puan alırsın.
Temizlerim.
Bu da yemek puanınla böyle berabere seni belki birinciliğe taşıyabilir.
Hazır mısın?
Hazırım.
Başlattım süreyi.
Başlat.
İlk ne yapıyorsun?
İlk masamın üstünü temizliyorum.
Tamam. Bulaşığımız çok var mı sence? Ben çok bulaşık görmüyorum.
Ben fazla bulaşık çıkarmam Kadir Bey.
Cevahir Hanım'a dediler ki zaten bu menüyle bulaşık bile çıkmaz dedi.
Kadir Bey bir de kendi evinde yarıştı.
Muazzez Hanım.
Şanslılar.
Mekanın farkı var mı ki ya?
Tabii ki var.
Gösteriyoruz burada her şeyi zaten.
Yani bulaşık çıkmaması sizin marifetiniz mi yoksa menünüzün kolaylığından mı acaba?
Aa, bulaşık çıkması benim marifetim. Çıkmaması benim.
Bazıları öyle değerlendirmiyor çünkü.
Hayır, bazı insan çok dağınık çalışır. Ben asla dağınık çalışmam.
Nefret ederim öylesinden zaten, benden de uzak dursun.
Yani dağınık çalışmam.
Duygu Hanım gayet güzel hızlı başladı, eline sağlık ama mutfağa girince şu dikkatimi çekti. Fark ettiniz mi? Ortalıkta öyle aman aman bir bulaşık yok.
Ben e, bu hafta güzel yorumlar yapanı böyle tam görmedim. Muazzez Hanım sadece kendine böyle boş bir özgüveni var. Konuşuyor ama altı dolu değil.
Bence yani Duygu Hanım bana rakip olabilir. Diğerleri asla rakip olamaz.
Abla o sarma düşecek diye çok korkuyorum ben, götürdüm tezgahın kenarına koydum.
Düşmez Kadir Bey.
O kadar da uğraştık sarmak için.
Benim, ben garantiliyim.
Bunun kapağını kapatsanıza.
Acelemiz mi? Bırak kalsın, sen görene bak.
Ay benim bulaşığım çıkabilir oraya.
Ne çıkabilir ki ya?
Her şey çıkabilir.
Duygu Hanım ocağı paklarken biz de Kadir'in ipek gibi sesinden bir eser dinleyelim.
Şirin nar tane tane, şirin nar tane tane, gel güzel döne döne, gel güzel döne döne. Gül olup koklamadım, gül olup koklamadım, felek ayırdı gene, felek ayırdı gene.
Yoruldum, duramayın, oldum, koklamadım.
Şirin nar tane tane, şirin nar tane tane, gel güzel döne döne, gel güzel döne döne.
Ne döne.
Bak işimizin arası klip bile çekiyoruz. Öyle neşeli bir mutfak burası be. Ocağımız da parladı. Ablam sıktı yağ sökücüsünü vallahi billahi. Yalnız mütevazı bir kadın.
Evet Kadir Bey, aynen öyle.
Mütevazı bir kadın. Yani aslında Duygu Hanım biraz eli ağırmış gibi duruyor. Evet birazcık eli ağır ama mutfakta çok bulaşık olmadığı için çabuk toparlanmış gibi geldi bize.
Duygu Hanım temizliğe devam ederken hadi gelin bir Muazzez Hanım'a kulak verelim.
Duygu Hanım yani orta düzeyde bir temizlik yapar. Yani çok dağınık değildir, derli topludur ama çok da böyle titiz midir? Orası biraz tartışılır.
Dört dakikan kaldı, ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz? Yerleri siliyoruz.
Yerleri siliyoruz. O zaman kovamızı alalım.
Evet.
Duygu Hanım süresinin sonlarına doğru yerleri silmeye başlıyor.
O yenlikten enlikten su gelirmez enlikten, güzel bezi sararmış besbelli güzellikten.
Ellikten su gelmez ellik. Sen benzin sararmış besbelli güzellik.
Nay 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 nay. O kadarını ben biliyorum, bilen varsa söylesin. Efendim hayret be, yerleri bile sildi be ablam.
Son bir dakika.
Vallahi yerler şıkır şıkır, tezgahlar pırıl pırıl.
O zaman beş puanı alır.
Kadir Bey, ben gerçekten iddialıyım. Temizlikte daha fazla iddialıyım dedim. Çünkü onca yıl temizliğe gitmedim ev işlerine. Günde iki ev işi birden.
Vallahi helal olsun. Ellerinize sağlık efendim. Yeterli bizim için. Teşekkür ediyoruz. Seni daha fazla böyle yerde de yormak istemiyorum abla.
Olmaz, olmaz Kadir Bey.
Kadın puan derdinde.
Aa, değil, temizlik derdinde.
Kadının kendi hali öyle ya.
Hadi geçmiş olsun.
Ellerine sağlık Duygu Hanımcığım.
Teşekkür ederim.
Gerçekten tebrik ediyorum sizleri.
Teşekkür ederim Kadir Bey.
Enerjiniz muazzam. Elleriniz zaten marifetli.
Çok sağ olun.
Masamıza gidiyoruz artık.
Gidiyorum.
Hadi bakalım buyurun. Görüşmek dileğiyle.
Tamam.
Duygu Hanım'ın temizliği için bakalım Kadir Ezildi ne diyor sayın seyirciler.
Ocağına da yerlerini de gayet güzel sildi. Ayrıca bulaşık çıkartmaması da onun marifetiydi bence.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.